Belirli bir zamana bağlı olmaksızın ihrama girerek Kabe'yi tavaf etmek, Safa ile Merve arasında say yapmak ve ihramdan çıkmak suretiyle yerine getirilen ibadetlerin bütününe umre denir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadislerine bakmamız umrenin önemini anlamamıza yeterli oluyor. Allah iki umre arasında yapılan küçük günahları affeder. Hac ve umre yolcuları Allah'ın seçkin misafirleridir. Dua ettiklerinde dualarını kabul eder, tövbe ederlerse tövbelerini kabul eder. Ömürde bir defa umre yapmak sünnettir. Hac ibadetinden farkı, bir zamanla sınırlı olmaması, Arafat ve Müzdelife vakfesi ile kurban kesme ve şeytan taşlama görevlerinin bulunmamasıdır. Bu bakımdan hacca haccı ekber yani büyük hac, umreye de haccı asgar yani küçük hac denir. Umre ibadeti için ilk önce mikat sınırları dışında niyet ve telbiye ile ihram giyilir ve ardından ihramın sünneti niyetiyle iki rekat namaz kılınır. Erkekler iki parça örtüye bürünür, ayaklarına terlik giyerler. Kadınlar ise el ve yüz haricinde tesettüre girerler. Umre ibadeti bittiğinde çıkartılabilir. Kabe'ye ulaşıldığında Hacer-i Esved köşesinin hizasından niyet ve selamlama ile başlanır. Kabe'nin etrafında yedi defa dönerek Kabe bir defa tavaf edilmiş olur. Umre ibadetinin bir parçası olan Kabe'yi tavaf etmek, umre ibadeti bittikten sonra da istenildiği kadar yapılabilir. Tavaf bittikten sonra iki rekat tavaf namazı kılınır. Birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas suresi okunması tavsiye edilmiştir. Namazın ardından Safa tepesine başlayarak Merve tepesine dört gidiş ve Merve tepesinden Safa tepesine üç dönüş yapılarak say ibadeti de yerine getirilir. Ardından tıraş olunup ihramdan çıkılır. Yapmış olduğumuz umre ibadetimiz günahlarımızın affına vesiledir. Allah'ın bizlere vermiş olduğu nimetlerin şükrünü yerine getiririz. Farklı renkte ve dilde olan insanların beyaz ihramla aynı şartlar altında ibadet etmesi, herkesin eşit olduğunu, üstünlüğün yalnızca takvada olduğunu bizlere hatırlatır. Müslümanlar arasında tanışma, yakınlaşma, birlik, beraberlik, yardımlaşma, kardeşlik duygularının gelişmesini ve ümmet olma bilincimizin artmasını sağlar. Dünyadan ve içindeki sıkıntılardan birkaç günlüğüne de olsa uzaklaştığımız Rabbimize ve Peygamber Efendimiz'e yakınlaşmanın adıdır umre ibadeti. Peygamberlerin ayak izlerini ağırlayan bu kutsal beldelerin, sizlerin de ayak izlerinize şahitlik etmesi dualarımızla.